Allah'ım, kalbimi senden gelen bir sevinçle doldur. Allah'ım, günahlarımı, bilgisizlik yüzünden yaptıklarımı, haddimi aşarak işlediğim kusurlarımı, benden daha iyi bildiğin suçlarımı bağışla. Allah'ım, ciddi ve şaka yollu yaptıklarımı, yanlışlıkla ve bilerek işlediklerimi, ki bunların hepsi vardır, affeyle. Şimdiye kadar yaptığım ve bundan sonra yapacağım, gizlediğim ve açığa vurduğum, benden daha iyi bildiğin tüm günahlarımı affeyle. Sen her şeye gücü yetensin.